Evet anneler babalar arı. Evet, bu kadardı. Ben yemek videoları çekiyorum işte. Bu arada yani eğlenceli bütün videoları çekiyorum. Şimdi bugünkü yemek tarifimiz Arap aşı, çivri'nin deniz yemekleri burada. Burada bir sürü yemek var. Ben bunları teker teker söyleyeceğim size. Şimdi ilk yemeğimiz Arap aşı. Şimdi mesela örneğin ben aşureyi vereceğim. İşte aşure buğday, ondan sonra ev baklavası işte baklava 2 kilo un tuz diye. Ben onları size ileriki videolarda söyleyeceğim. Mesela bak ev baklavasında bir sürü şey varmış. Sonra sanayi tatlısı mesela. Elenmiş şunun ortasına yumurta mesela başlangıcı öyle. Yani bir sürü size şeyler vereceğim işte. Bir tane daha da örnek vereyim anlamadıysanız. Belki anlamışsınızdır da. Dur bir dakika hemen vereyim. Kaymak baklavası örneği. Un ve taşta göz kararı su ile. Öyle yani. Şimdi bugün de ben size Arap aşı dediğim şey bunlar. Bu ikisi. Bu altındaki genellikle anne bunu çok yapar. Bu altındaki bunun içi, bu çorbanın içine koyulan şey. Şimdi burada o yazar zaten. Hamur için yazmış zaten. İşte bunu yapacağız burada. Ben yapmayacağım tabii. Ben denemeyeceğim. Sonra ben size tarifini vereceğim. Evet, ilk başta tencereye sıvı yağ ve tereyağı ilave edilerek kavrulur. Daha sonra domates ve biber salçası eklenerek 2-3 dakika pişirin. 4 bardak su, 4 bardağı tavuk suyu ilave edilerek karışım kaynamaya bırakılır. Küçük bir kasede 2 yemek kaşığı un ile 1 bardak su karıştırarak kaynamakta olan yemeğe ilave edilirmiş. Böyle olursa olur. Tamam, kaldığımız yerden devam edelim. Daha önceden haşlanarak hazır halde bekletilen tavuk küçük parçalara ayırarak pişmekte olan yemeğe eklenir. Ufak ufak doğranan kuru biberler yemeğe ilave edilir ve 1 saat kaynamaya bırakılır. Arap aşı piştikten sonra isteğe göre limon suyu, erik veya nar ekşisi ilave edilerek servis edilir. Hamur için 3 hamur dediğim işte şu. Hamur dediğim şu alttaki. Buna hamur dedi genellikle. Şu işte şu. Yani şunla şunu yapacağız yani. Burada bu üstteki şeye de şundan almış koymuş. Zaten burada şeysi var. Kanı var bak. Kaç tane almış. Şunun içine koymuş.
İşte onun şimdi içini sizinle birlikte hazırlayacağız. Hamur için 3 bardak su ile 2 su bardağı un karıştırarak bulamaç haline getirilerek tencereye 4 bardak su eklenerek kaynayana kadar beklenir. Su kaynamaya başlayınca içine yavaş yavaş bulamaç ilave ederek sürekli karıştırılır. Kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika daha sürekli karıştırmaya devam edilir. Hamur ıslak bir tepsiye 3 santim kalınlığında dökülerek soğuması beklenir. Soğuduktan sonra küçük parçalar halinde kesilerek ikram edilir. Parçaları kare şeklinde veya baklava dilim şeklinde servis edebilirsiniz. Böyle böyle. Ben şimdi kısa kesmek istemiyorum. Bir tane daha da yemek tarifi vereceğim size. İki tane bak bunda da ay yok pardon. Bu da Arap aşı bunun hamuru değişik. Ama bir şey olmaz. Ha, hamuru değişik. Normal. Ha şuradaki gibi. O da mutlu gösteremeyeceğim bir dakika. Sorry. Hemen şuradaki şekilde. Ben bunu göstermeyeceğim size arkadaşlar. Erişte çorbasını göstereyim şimdi. Zaten çok kısa oldu. 3-4 dakikalık yemek tarifi olmaz bence. Arkadaşlar ben size göstereceğim. Şimdi erişte çorbası. Baba da yemeğiymiş. Neyse. Tencereye sırayla tereyağı, salça ve kıyma ilave edilerek hepsi birlikte kavrulur. 3-4 bardak su ilave edilir. Bence 4 bardak yani fazlası olsun az olmasın. Neyse o size kalmış 3-4. Ya 3 koyarsınız ya 4 koyarsınız. Ben bilmem. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Az önce anne bak az önce bir şey çıktı. Neyse devam edelim. Çorba kaynamaya başlayınca erişte eklenerek pişirmeye devam edilir. Bir taşım kaynadıktan sonra çorba ateşten alınır. Erişte çorbasına yoğurt ilave ederek servis yapabilirsiniz. Size kalmış tabii. İster yoğurt eklersiniz, ister ekmezsiniz. O size kalmış. O size kalmış bir şey. Bıraktı ben de erişte yoğurtu severim ama o size kalmış. O benim alakalı bir şey değil. O sizinle alakalı. İsterseniz koyarsınız, isterseniz de atarsınız. Ben bilmem. Hayır, tabii şeyi atmayın. Yani isterseniz koyarsınız, isterseniz atmazsınız hiç. De Bir dakika. Arkada yemekler var mıydı diye bakacaktım. Ha, bu arada ben size görüntüsünü ne olduğunu göstermedim. Görüntüsüne böyle üstüne yoğurt koymuş. İsterseniz bu yoğurt koymasınız, isterseniz koyarsınız. Size kalmış tamamen. 20 dakika olduktan sonra kapatmak zaten. Çorbaları bitirelim bence. Evet, etli top tarhana. Yemek pişirmeye başlamadan bir gece önceden nohut, 4 saat önce top tarhana ayrı kaplarda ıslatılır. Malzemeler hazır hale geldiğinde et ve nohut yıkanarak tencereye alınır. Top tarhana ıslatıldığı suyla beraber tencereye ilave edilir. Tuzla ilave edilerek kısık ateşte, bak kısık ateşte demiş. Ve kısık ateşte olmasına dikkat edin. Ben söylemiyorum, sonra geldiniz benden şey ettiniz işte öyle olmadı böyle olmadı. Ben karışmıyorum bak. Adam yazmış zaten burada. Ne demiş? Kısık demiş adam. Siz de kısık koyun. Sonra gelmişsiniz. İşte böyle olmadı, böyle olmadı, böyle olmadı demeyin hiç. Neyse. Dur bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Suyla beraber tencereye ilave edilir. Tuz. Bir dakika, başka bir yemek pişirilmeye başlamadan bir gün önce nohut, 4 saat önce de top tarhana ayrı kaplarda ıslatılır. Malzemeler hazır hale geldiğinde et ve nohut yıkanarak tencereye alınır. Top tarhana ıslatıldığı suyla beraber tencereye ilave edilir. Tuz ilave edilerek kısık ateşte kaynamaya bırakılır. Yemek 30 dakika kaynadıktan sonra, bak 30 dakika 30 dakika kaynadıktan sonra kabuğu soyulan domatesler bütün olarak tencereye katılır. Kısık ateşte ara ara karıştırarak 2 saat pişirir. 2 saat pişirilmiş. Bak bu çok şey zaman alıyormuş. Neyse. Pişirilir. En son sarımsaklar ezilerek tencereye eklenir ve çorba Bir taşım daha kaynatılarak ateşten alınır. Pişen yemeğin içinden kemikli etler ayrı bir tabağa alınıp etler kemiklerden ayrılır. Daha sonra tekrar yemeğe ilave edilir. Yemeğin özelliği etlerin kemikleriyle beraber odun ateşinde pişirilmesidir. Ama günümüz koşullarında normal ocaklarda kısık ateşte de pişebilir. Ben de bu kadar. Görüşürüz. Siz de yemeğinizi hazır edin. Değil. O zaman bay bay.